Hayatım, son zamanlarda aramızda bir mesafe hissediyorum. Bu durum kalbimi derinden incitiyor. Belki farkında olmadan seni kırıp üzmüş olabilirim. Her ne kadar niyetim seni kırmak değilse de bu durumu seninle istediğin bir vakitte konuşmak istiyorum. Aramızdaki bu problemi gidermek istiyorum. Belki de bu vesileyle ben bendeki olumsuzluklarla yüzleşmiş olacağım. Hayatım, senin mutluluğun benim için çok önemli. Evet, eşler elbette ilk adımlarını sevgi eksenli atmaya çalışırlar. Fakat zamanla bu kaybolmaya başlayınca sen dili kullanıldığı sürece karşı tarafın sizden uzaklaşmasını sağlamış olacaksınız. Madem huzur, saadet, bereket sizin için önemli, o zaman kendinizi lütfen gündeme getirerek ben bu yuvayı kurtarmak istiyorum, İlişkimizi yeniden düzeltmek istiyorum. Düzeltilmediği zamanda da kendimi kötü hissediyorum, kendimi mutsuz hissediyorum diyerek adım atmanız halinde inanıyorum huzura bir adım atmış olacaksınız.